Hollywood'un en büyük başyapıtlarından birisinin afişinde yer alan bir sokak. Baksanıza çok fena gözükmüyor mu ya? Çok büyük be. Yukarıda polis aracı uçuyor direkt. New York Police Department yazıyor. Abi buradan manzara şahane gözüküyor ya. Oha, şu manzaraya bakar mısın? Amanın aman bu nasıl bir kuyruk. My God. Hakikaten çok güzeldi ya. Yani şu seyahat boyunca verdiğim paraya en çok değen şey bu müzikal olmuş olabilir. New York, New York. Abi Amerikalılar bu işi gerçekten çok iyi biliyor ya. İnsanın yükselmemesi mümkün değil. Yine ne oluyor lan? Yani kısa süreli bir mutluluk da olsa insan bir yükseliyor ya. <laughs> Keyifliyim şu an yani. New York'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün. Bu sefer Brooklyn'deyim. Arkamda meşhur Manhattan Köprüsü var. Birkaç saat Brooklyn'i gezeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Buraları şöyle bir dolanacağız. Ondan sonra akşama doğru bir Broadway şovuna bilet aldım bugün artık. Dedim New York'a gelmişken bir tane şov izlemeden olmaz. Garantiye gideyim istedim. M J'yi aldım. Yani Michael Jackson şovuna gideceğim. Garanti. Sıkılmayacağım kesindir. Önce bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra gezmeye başlayalım. Bakalım neler yaşayacağız. Henüz tabii ki ben de bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Hemen bir şurada karnımızı doyuralım abi. Hemen Dumbo'nun köşesinde Front Row Pizza var. Oraya geldim. Bir tane dilim pizza aldım. Yine kocaman bir dilim pizza. Çok da güzel gözüküyor. Baksanıza çok fena gözükmüyor mu ya? Böyle üstünde et parçacıkları var. Köfte de diyebilirim. Şunlar ne tam bilmiyorum ama görüntü itibariyle benim çok hoşuma gitti. Bunun adı ne dedim? Taco dedi. Tamam dedim, bundan sipariş ediyorum. Bakalım inşallah tadı da görüntüsü kadar güzeldir. Kolamızı da şöyle bir diye açalım ve ilk dilimimizi alalım. Çok büyük be. Vallahi çok büyük. Hmm, bayağı iyi ve aşırı ağır. Üstüne ben hafif sarımsak da döktüm. Daha da bir güzel oldu böyle. Gerçekten çok iyiymiş. Oo. Yaksın iyice boğazımı. Abicim ben bunu dağılmadan nasıl yiyebilirim? Yani üstünde kıyma var, domates var, peynir var, mayonez var. Ben bir de sarımsak ekledim. Yani bir şeye lezzet katabilecek her türlü bileşen şu an tek bir pizzada buluşmuş durumda. Yani bu lezzetli olmayacak da ben mi olacağım?
Şimdi bu pizzacıdan çıkıyoruz, sağa dönüyoruz ve karşımızda Brooklyn'in en ikonik noktası var. Dumbo. Bu sokak günün her saati şu an böyle olduğu gibi ana baba günü gibi. Bunun iki tane önemli nedeni var. Birincisi arkamdaki gerçekten çok güzel bir görsel. Daha da önemlisi ise Hollywood'un en büyük başyapıtlarından birisinin afişinde yer alan bir sokak. Bir Zamanlar Amerika'da filmini izlediniz mi bilemiyorum ama izlemediyseniz bence Hollywood'un en büyük başyapıtlarından birisi. Yani Godfather'ın ardından bir Godfather değil, yani o seri kadar değil ama onun ardından bence ikinci sırada gelir. Gerçekten mükemmel bir film. Adeta bir destan. Sürekli tren geçtiği için inanılmaz bir gürültü var. Tabii bir yandan inşaat da var şöyle tepemde. <laughs> Bir Zamanlar Amerika filmindeki o grubun çocukluğunun geçtiği yer tam da bu sokaklar, Dumbo ve işte buralarda koşuyorlar, eğleniyorlar ve hani onların arkadaşlarının nasıl geliştiğini, birbirlerine nasıl bağlandığını aslında bu sokaklarda biz de onlarla birlikte yaşayarak öğreniyoruz. Dolayısıyla yine şu anda tren geçiyor. Gürültüye bakar mısınız? Abi inanılmaz gürültülü ya. Şurada bir on beş yirmi dakika bulunsam kulakların sağır olur yani gerçekten fena. Dumbo'nun açılımı Down Under the Manhattan Bridge Overpass, yani Manhattan Köprüsü'nün altındaki bölge demekmiş. Brooklyn'in en popüler bölgelerinden biri, tam böyle Brooklyn Bridge ve Manhattan Bridge arasında kalan bence çok ikonik, çok güzel bir bölge. Burası eskiden bir fabrika ve depo bölgesiymiş. Zaten bu hani buraya karakteristiğini veren bu kırmızı tuğla binalarda aslında o dönemden kalma hepsi. doksanlardan sonra sanatçılar gelmeye başlıyor buraya. Galeriler vesaire açılıyor. Kısaca bir hipster mekanı haline geliyor. Şöyle bir vintage ürünler satan mağaza var. Hemen girip bakalım şöyle bir kısaca ne var ne yok içeride. Mesela şu Burberry's kaban üç yüz yetmiş sekiz dolarmış. Şöyle vintage gömlekler var. Genelde seksen doksan dolar arasında değişiyor fiyatları. Böyle bir kot tarzı. E yani ne kadarmış mesela bu? Bulamadık fiyatını. Ne kadar lan bu? seksen sekiz dolar. Wow. Şapkalar da bayağı güzel bu arada, yani söyleyeyim. Özellikle şunun rengini bayağı beğendim. Yani hakikaten çok iyi. Coconut ice cream ve coconut suyu var. Bunlar abi Hindistan'da bedavadan biraz pahalıydı. Burada kaç para bilemiyorum. Bu arada New York sokak yemekleri açısından da acayip zengin arkadaşlar. Yani şöyle şu tarz arabalar neredeyse her köşe başında var. Ağırlıklı olarak işte böyle sosisli, hamburger falan satıyorlar. Meksikalılar çok fazla. Yani Meksikan yemekleri gerçekten çok fazla. Onun dışında Müslümanların da var. Yani üstünde koca koca işte yazıyor helal diye. Ee, ağırlıklı olarak benim gördüğüm Meksikan ve Müslümanların olduğu ama gerçekten neredeyse her köşe başında var diyebilirim. Onun dışında böyle sadece yemek değil, işte dondurma satanlar, meyve suyu satanlar vesaire. Yani burada böyle kamyonlarda, trucklarda yemek gerçekten acayip derecede yaygın.
Yukarıda polis aracı uçuyor direkt. New York Police Department yazıyor. Bu arada helikopter demişken bunu da söyleyeyim, aklıma geldi. Manhattan'ı helikopterle de gezebilirsiniz. Öyle şirketler de var ve çok pahalı bir olay değil. Yani yanlış söylemeyeyim şimdi, kesin şu an bakmadım fiyatlarına da. Minimum yüz, maksimum iki yüz dolara falan böyle dakikaya göre değişiyor. İşte on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat. Ve hani böyle Groupama gibi siteler var ya, böyle bir sürü şeyi işte indirimli alabiliyorsunuz. Yok kahvaltıdır, masajdır vesairedir. Hani o tip yerlerden de böyle indirimli yüz dolara, yüz elli dolara on beş yirmi dakika Manhattan turu almak isterseniz helikopterle onu da alabilirsiniz. Gerçi şu an gördüğüm benim <laughs> polisti <laughs> ama normal yani bu iş yapan özel helikopterler de var ve öyle hani dışarıdan gözüktüğü gibi çok pahalı bir şey de değil. Fakat ben yapacak mıyım? Yapmayacağım yani. yüz doları, yüz elli doları bir Broadway şovuna vermeyi daha uygun görüyorum ya da ne bileyim böyle güzel bir yemek yemeyi daha değerli görüyorum ben. Benim fikrim bu yönde. Neyse, Envato üyeliğimiz var. Bastırdık, parayı aldık. Binlerce stok görüntü elimin altında. Ben oradan Manhattan'ı havadan böyle bol bol görüntülerini koyarım. <laughs> Bedavadan hep beraber izleriz. iki yüz dolar da cebimden çıkmış olmaz. Gerek yok helikopter gürültüsü çekmeye. Kulak sağlığını da kötü etkiliyor. Gerek yok. Brooklyn'in önemli yerlerinden birisi de arkamda gördüğünüz Time Out Market. Burası kapalı bir alan. İçeride bir sürü restoran var. Dünya mutfaklarından çeşitli yemekleri tadabiliyorsunuz. Dışarıya göre bir tık pahalı geldi bana. Yani çok lüks değil. Aşırı lüks sayılmaz ama dışarısı kadar uygun da değil. Dışarının böyle birkaç level üstü diyebiliriz. İçeriği şöyle bir gezdireyim size, hep beraber görelim. Abi buradan manzara şahane gözüküyor ya. Gerçekten çok güzel yani. İnsanlar da yayılmışlar, güneşleniyorlar. Oha, şu manzaraya bakar mısın? Evet, fotoğraflarımızı da çektirdiğimize göre artık suyun karşı yakasına geçebiliriz.
Haydi bakalım, geldik ama kapıda da şöyle güzel bir kuyruk var. Şöyle bakıyorum, yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika var başlamasına. Ben önce bir şeyler atıştırayım. Aç aç girmeyeyim, şöyle acından izlenmez. <laughs> Bir şeyler yiyeyim, ondan sonra sıraya gireriz. Şu an boş yere sırada beklemeye gerek yok. Herhalde içeri alırlar yani. Amanın aman, bu nasıl bir kuyruk? Vallahi fena. Neyse, herhalde gireriz içeriye. Kapı açıldıktan sonra hızlı bir şekilde alırlar diye ümit ediyorum. Roma pizza var burada ama yeter yani. Pizza yediğim. Dunkin' Donuts var. Donuts da istemiyoruz abi. Tatlıya ihtiyacımız yok. Taco Bell hemen karşımızda görüyoruz. Taco falan da yemeyeceğim abi. Karşıda bir tane Whole Foods gördüm. Direkt içeriden bir tane sandviç mandviç öyle bir şey alıp ağzıma atacağım ve çıkacağım. Şöyle bir makarna alayım diyorum ya. Bir sürü makarna çeşidi var burada. Hangisinden seçsem dedim ama şu fena değil mi? Bistro pasta salat diyor. Görüntü itibariyle çok hoş gözükmüyor ama ya. Dur bakayım ne alsam. Şundan mı alsam abi? Altta sandviçler var ama sandviçten ziyade böyle bir makarna falan sanki daha iyi gider. Bir de şöyle içecek bir şey alayım diyorum. Değişik ginger lemonade var. Şunların fiyatı bayağı düşükmüş ya. Tonic water diyor. Ucuz değil de. Şu seksen dokuz cent. Ben en iyisi bundan alayım. Hem ucuz hem değişik. Hemen şurada açtık. İki satır yiyoruz abi. Hmm. Eniveci vakti. Eniveci vakti. Eci vakti. Eniveci vakti. Eniveci vakti. On dakika var. Eniveci vakti. Eniveci vakti. Eci vakti. Eni. Seyirciler böyle yerlerine oturmaya çalışırken oyuncular da bir yandan prova yapıyor. Bence güzel yani, hoş bir atmosfer.
One minute until Michael.
Welcome to M J at the Neil Simon Theater. As a courtesy to the company, please take
Ne oluyor burada ya? <laughs> Az önce ekip fotoğraf çektirdi. Şimdi burada asıl oyuncuları bekliyorlar. Çığlık çığlığa herkes. Biz de bekleyelim. Ne işimiz var?
So many. Look at you. You're in a great spot.
My God! Hakikaten çok güzeldi ya. Yani şu seyahat boyunca verdiğim paraya en çok değen şey bu müzikal olmuş olabilir. Olabilir değil, öyle. Yani bir numaraya bunu koyarım. Gerçekten çok güzeldi, çok keyifliydi. İyi ki de gelmişim. Kısaca bahsedeyim. Müzikal aslında Michael Jackson'ın Dangerous Tour esnasında bir gazeteciyle yaptığı röportaj üstüne kurulu. Ama tabii bir sürü flashback'le geçmişine gidiyor. Özellikle travmalarına gidiyor. Babasıyla olan ilişkileri, basınla olan ilişkileri, kardeşleriyle olan ilişkileri vesaire. Aslında bayağı böyle travmatik bir müzikal. Yani duygusal yanı çok ağır basıyor. Ama öyle anlarda tempoyu öyle güzel yükseltiyorlar ki o coşkuyu çok güzel veriyorlar. Yani ışık muhteşemdi, ses muhteşemdi, kostüm, sahne, her şey çok güzel. Gerçekten enfes bir show oldu. İyi ki gelmişim diyeceğim bir show oldu.
I want to be part of it.
New York, New York,
These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York,
New York.
I want to wake up in a city that doesn't sleep.
Şimdi şöyle Times Meydanı'na doğru bir ilerleyelim bakalım. Artık bu geceyi Times Meydanı'na kapatmamız gerekiyor.
Abi Amerikalılar bu işi gerçekten çok iyi biliyor ya. Yani şu ışıkların içinde, şu canlılığın içinde insanın yükselmemesi mümkün değil. Yine ne oluyor lan? Yani böyle ruhunun kararmış olması gerekir şurada mutlu olması için. Ama tabii yalancı bir mutluluk. Orası da kesin yani. Hemen şurada sokakta yatan evsizler var. Ama buradaki canlılık böyle insanlara bir mutluluk sağlıyor. Ama yani kısa süreli bir mutluluk da olsa insan bir yükseliyor ya. <laughs> Keyifliyim şu an yani. Hard Rock Cafe'ye giriyoruz. Siparişimiz var. Şişe açacağım istedi Burcucuğum. Emri olur. Hemen şöyle şuradan hop diye aç abi. Evet arkadaşlar, bugün de artık burada bitireyim istiyorum Times Meydanı'nda. Güzel, eğlenceli, keyifli bir gündü. İnşallah siz de izlerken keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Beğendiyseniz artık bir beğeniyi, bir yorumu esirgemezsiniz herhalde. Beğeni, yorum, hype, bunların hepsi beleş, parayla değil. Dolayısıyla elinizi korkak <laughs> alıştırmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.